Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım duygusal hayatında kararsızlık olanlar, karmaşa içerisinde olanlar, sadece bunu kararsızlık yani iki kişi arasında kalma falan olarak algılamayın ama karmaşık bir durum, daha kaotik bir durumun içerisinde olanlar, bu tarz enerjilerin hakim olduğu bir duygusal hayata sahip olanlar için hazırlandı. Üç tane destemiz var. Bu üç desteden bir tanesine odaklanarak seçmenizi isteyeceğim sizden. Bu noktada üzerine taşlarımı da koyuyorum yardımcı olması adına sizlere. Ee, videoyu durdurarak böyle iyice odaklanmaya çalışabilirsiniz. Eğer durdurduysanız ve de düşündüyseniz e, taşlarımı alarak bir de şöyle yakınlaştıracağım kartları, desteleri ve renklerini de göstereceğim. Birinci destem şöyle, belki enerjisi sizi daha çok çeke, çeker bir noktada. İkinci destem ve de üçüncü destem. Tamam. Ee, bu noktada kendinizi böyle e, illaki bir deste seçim gibi zorlamayın lütfen. Çünkü rezone olamayabilirsiniz o zaman. Ee, belki bir başka videoda daha çok içinizden seçmek gelecek. Belki o videoda size mesajlar var. Bunu unutmayalım. Seçtiyseniz de destenizi yorumlamaya başlayabiliriz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıyorum. Tamam, şimdi başlayalım birinci destemle yorumlamaya. Evet, şimdi bu ilk iki kartım benim aslında sizin şu anda içinde bulunduğunuz durumu gösteriyor bize. Nasıl bir durumun içerisinde yer aldığınızı, duygusal hayatınızda neler olup bittiğini aslında gösteriyor. Ve o kaotik durumu aslında yaratan sebebi gösteriyor. Burada e, gelen kartım e, değnek sekizlisi ile kupa sekizlisi yan yana. İki tane sekizlerden gittik. Değnek sekizlisini gördüğümüz zaman haberleşmeyi, haberleşme trafiğini, duygusal hayatta oldukça yoğun bir tempoyu görüyoruz aslında. Hemen yanında da kupa sekizlisi var ama bir şeyler eksik. Şimdi bu eksiklik acaba şundan mı kaynaklı? Şimdi bu yorum ikiye hatta üçe ayrılabilir. Neden? Genel bir yorum. Hepsinden bahsedeceğim. Bu kadar tempoyu görmüşken acaba bir kısmınız için birden fazla kişiyle görüşme, birden fazla kişinin sizinle iletişime geçme çabasını ve bu yüzden de bu birden fazla kişide de aradığınızı, istediğinizi bulamama ve kafanızın iyice karışması söz konusu olabilir. Bu mümkün ya da tek bir kişiden bahsediyorsak da her şey tamam, belki de o eksik olan şey aranızdaki iletişim ve ilişkinin bir türlü tempoya oturamaması da olabilir yani. Ya da o kadar çok konuşmanıza, görüşmenize rağmen e, Bir şeyler sürekli hala eksik geliyor olabilir sizlere. Şimdi yandaki kartlara da geçelim de tam anlaşılsın. Olay neymiş, durum neymiş. Şimdi bu iki kartım da tavsiyeler. Burada da iki tane büyük arkana yan yana gelmiş. Önemli bu tavsiyeler. Bunları açıkçası dinlememiz lazım. Kader çarkı ile güneş kartı. Çok da pozitif güzel kartlar. Ne anlama geliyor? Şimdi kaderde güzele ve iyiye doğru bir dönüşüm, bir hızlanma görüyoruz. Ama hemen yanında da güneş kartı var. Yani canlanma, kendine güvenme, dış dünya tarafından oldukça parlama, parladığınızı hissetme. Bakın kendinizi bu bir şeyler eksik gibi hissediyoruz ve çok yoğun bir temponun içerisindeyiz yani. O yoğun tempo belki de bizim sağlıklı düşünmemizi ve şöyle bir nefes vermemizi engelliyor ve sürekli o bir şeyler eksik hissiyatını yaratıyor olabilir üzerimizde. Bu da bizi canlandırmak yerine daha melankolik bir tarafa çekiyor olabilir. İşte hep bir şey eksik, eksik, aradım bulamıyorum gibi bir duyguya sebep oluyor olabilir. Birazcık kaderimize ve kısmetimize inanıp güvenip kendimizi aslında kaderin akışına, birazcık akışa bırakmak, akışa teslim etmek ama bunu yaparken de bakın pozitif enerjilere gönlümüzü açarak teslim etmek. Yani bir dramayla, bir melankoliyle teslimiyet yok burada. Bakalım başıma neler gelecek şimdi gibi bir durum yok yani. Daha böyle pozitife inanarak, kendi ışığımıza, kendi auramıza, kendi enerjimize inanarak ben e, böyle bir ruhum ve bana gelecek ve çekilecek ruh da böyle bir ruh olmalı ya da olacak diye buna inanarak. E çünkü biz parlamalıyız ki bize gelen kişi de parlayarak gelebilsin. Yani biz neysek aslında benzerini çekeceğiz ya da dönüştürülmek için birisini çekeceğiz ve belki de o bizi e, bizim çok da e, tad alacağımız bir tecrübe olmayacak. Dolayısıyla birazcık teslimiyet ve pozitif düşünme ve parlamamıza izin vermemiz çok çok önemli bu noktada. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu kart Ağustos ayı temsilcisi. Dolayısıyla Ağustos ayında yaşanacak ve kadersel büyük bir değişiklik, kadersel anlamda bir dönüşüm, değişiklik, farklı yöne doğru gitme, evrilme durumları yaşanabilir Ağustos ayında. Eğer bir tarih belirtirse bize bunu unutmayalım. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Bu kartım da benim Ağustos ayı, yani sekizinci aya vurgu yapıyor. Dolayısıyla iki tane Ağustos e, arda arda gelince göz ardı etmemek mümkün değil açıkçası. Göz ardı, göz ardı etmek mümkün değil. Bunu da aklımızda tutalım. Şimdi peki eylemler ne olur? Yani dışarıdan gelebilecek eylemler, bu duygusal hayatımızda olan birisinden gelecek eylem olur, fark etmez ama ben burada spesifik bir kişi belirtmedim. İlla ki hayatımızda olan olmayan, ilgilendiğimiz eylem, duygusal açıdan bize gelecek, dışarıdan gelecek eylemi sordum ki hiçbir şeyi kaçırmayalım gözden diye. Burada gelen kartlar önemli. Bir saraylı ve büyük arkana kartım var. Saraylı kartım kupa kraliçesi, büyük arkana da İmparator kartı, Koç burcu temsilcisi, Nisan ayı temsilcisi kendisi. Şimdi Kupa kraliçesini gördüğümüzde akla tamam hadi saraylı bir kart, burçlardan bahsedelim. Yengeç, Akrep ve Balık burcu. Ancak e, burca çok odaklanmayın genel açılımlarda. Bize ne diyor bu kart biliyor musunuz? Beklemeyi, dinlemeyi bil. Yani kadere kendimizi, bakın akışa kendimizi teslim edelim ve bizden bir enerji çıkmasın. Olur mu? Yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu izleyen erkekler için onlardan enerji çıkabilir. Eylem konusunda dişil ve eril diye ayırayım çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir. Bizi izleyen erkekler de vardır. O nedenle yanlış anlaşılır yorum. Dişil enerjinin bekleme, yin enerjisinde, eril enerjinin de daha harekete geçen ve adımın ondan geleceğini gösteriyor. Dolayısıyla izleyen bir erkekse evet size hitap edecek o kısım bu. İzleyen bir dişil enerji ise, bir kadınsa da sizin beklemeniz ve gelen enerjiyi, gelen eylemi kabul etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla da evet bir eylem gelecek ama eril kişisinden gelecek, bunu söyleyelim. Şimdi bir de mesaj kartlarıma bakmak istiyorum. Aa, şey Zafer ve Fetih kartı geldi. Burada da diyor ki kendisi, pardon, başkalarını kontrol edebilen belki güçlü birisi olabilir. Ama asıl kendi üzerinde hüküm, yani kendi üzerinde hakimiyet, hüküm diyorum pardon, hakimiyet kurabilen, kendini kontrol edebilen birisi en güçlüsüdür bu kişilerin içinden. Yani evet biz başkalarını kontrol edebiliriz. Belki e, normalde belki de bir patron figüründeyiz, bir lider figüründeyiz. Belki bizim altımızda çalışan insanlar var. Bizim yönlendirmemizle işlerin hallolduğu bir durum içerisindeyiz. Bir projenin başındayız belki de. Evet, okey, başkalarını yönetiyor, kontrol ediyor. Hatta belki de terzi kendi söküğünü dikemez, başkalarına akıl veriyor ve gerçekten de güzel akıllar, güzel bilgece konuşmalar yapıyor olabiliriz ama asıl bilgelik ve güç kendini kontrol edebilmeden geçiyor. Başkaları evet okey ama kendini kontrol edebilme, kendi gücünü aslında böyle ortaya çıkarma çok çok önemli. Burada ne dediği artık herkes kendine göre bunu alıp düşünebilir. Şimdi kendimizi bazı konularda kontrol etmemiz gerekiyor olabilir. Ee, başkalarını... Aa, şu çok önemli bakın. Eğer ki bir kısmınız için söylüyorum bunu. Şu tarz korkularınız varsa, ıı, ya ben karşı tarafın ne yaptığından ne ettiğinden haberdar olmak istiyorum. Onu bir şekilde kontrol etmek istiyorum ki e, kontrol elimden çıkmış gitmiş gibi hissetmeyeyim. Yani benim dışımda gelişen olaylar varmış gibi hissetmek istemiyorum. Huzurlu hissedebilmem için kontrolün bir şekilde bende olduğu hissiyatını istiyorum diye düşünenleriniz olabilir. Ama diyor ki siz ne kadar bir şeyleri kontrol etseniz de aslında bu güç değil. Güç kendinizi, asıl bu duyularınızı, bu merakınızı ya da bu kaybetme korkunuzu ya da olası negatif o düşünceleri aslında kontrol edebildiğinizde güçlü oluyorsunuz diyor. Yani asıl güç bunun da üzerinde.
Bunu unutmayalım. Bence çok güzel bir mesaj bu. Şimdi bu kart da aslında tamamlayıcı oldu, bu mesaj kartı da. Yayda dolunay var. Diyor ki büyük resmi gör diyor. Büyük resme bak diyor. Çok merkezdesin. Kafan karışıyor. Doğru düzgün, yani iyi bir vizyona sahip olamayabilirsin. Çünkü açın oldukça dar bulunduğun konumda. Birazcık olaylardan uzaklaş ve büyük resmi görmeye çalış. Ee, anlık karlar, anlık kazanımlar sana aslında uzun yolculukta e, hiçbir şekilde yararı olmayabilir ve belki de hep o eksiklik, eksiklik ne dediğimiz kısımda belki de eksiklik bu olabilir. Her neyse, burada tabii yayda dolunay var. Bu ne demek oluyor aynı zamanda? Bakın bir kısmınız için de uzun bir yolculuğun artık tamamlandığını da gösterebilir. Yani zaten uzun bir yola çıkmışsınızdır duygusal e, alanda ve bu artık tamamlanıyor, bir sonuca ulaşıyor olabilir. Ve bu sefer ne gelecek bu tamamlanıyorsa? Bu tamamlanmadan sonra da muhtemelen artık yeni uzun bir yola gideceğiz. Ama biz daha tamamlanmanın arifesindeyiz bununla alakalı. Şimdi bu duygusal bir açılımda ancak yay deyince akla, dokuzuncu ev deyince akla akademik kariyer geliyor, yabancı dil, yabancı ülkeler geliyor. Bilemiyoruz, belki de bir kısmınız bunlarla alakalı gelişmeler olacak, tamamlanmalar, sonuçlanmalar daha doğrusu olacak hayatlarında. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Ve biraz daha felsefik bir bakış açısı getiriyor tabii ki bize olaylara. Yani ilkel güdülerimizi bir kenara bırakmamız gerekebilir. Ee, daha özgürleşmemiz, kendimizi özgürleştirmemiz gerekebilir. Çünkü korkularımız bizi aslında kısıtlayan birer pranga diyelim, ipler diyelim bizi saran. Buna dikkat edelim. Umarım bu açılım sizlere yardımcı olmuştur. Bir de kapatmadan tekrar bir tarihlerin üzerinden geçelim aslında. sekiz gün, sekiz ay, Ağustos ve de Nisan ayı temsilcilerimiz var burada. Umarım yardımcı olmuştur açılım. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Evet. Şöyle koyayım. İlk iki kartımız bizim içeris-, içinde bulunduğumuz durumu gösteriyor aslında. Yani neden duygusal hayatımız daha böyle kaotik veya içinden çıkılmaz bir halde veya da, e, daha dengesiz bir enerjiye sahip şu aralar. İşte onun aslında nedenlerini, o durumu gösteriyor. Gelen kartımız kupa onlusu ve e, tılsım dörtlüsü. Burada aslında kupa onlusunu gördüğümüzde evlilik, barışma, aidiyet duyguları, ait hissetme, yanında huzurlu, güvenli, sanki her zaman tanış, tanıyormuşuz gibi hissetme. Yani olduğumuz gibi davranabilme, anlatabildim mi? O rahatlık, o iç huzur, güven, bunların hepsi var bu kartta. Ama yanında da Ee, para dörtlüsü var. Hadi bakalım şimdi ne demek istiyor? Yani barışma, eğer küssek barışma konularında veya da aidiyet duygularını hissedebilme, kendimizi yeterince açık bir şekilde ifade edebilme, daha özgürleştirebilme ilişki, ilişkinin için, içerisinde konusunda inat ettiğimiz veya da ım, aşırı güven duygusu geliştirdiğimiz anlamına gelebilir. Yani ım, karşı taraftan fazlası fazlaca güven bekliyor olabiliriz. Yani açıkçası biraz mantık dışı ya da çok erken böyle önümüze direkt her şeyin belli olmasını, bize kocaman böyle güven e, garantilerinin verilmesini istiyor olabiliriz. İşte bizi engelleyen ve durumu kaotik yapan aslında bu olabilir. Bu bir. İkincisi de tabii evlilik konularını da kapsayabilir bir kısmımız için, onu da söyleyeyim bu kart. Bunun yanı sıra ne var burada? Bir de bu kart kıskançlık kartı aynı zamanda. Evet, inatçılığın kartı ilk akla gelen ama kıskançlık kartı. Yani bizim huzurumuzu kaçıran şey aslında bu kıskançlık konuları da olabilir duygusal ilişkiler konusunda. Şimdi peki tavsiyeler neler? Hadi oraya gelelim. Bu da önemli. Gelen kartımız kılıç dörtlüsüyle e, tılsım altılısı. Şimdi kılıç dörtlüsünü gördüğümüzde bir ara verme, bir dinlenme, kendimize zaman ayırma, tatil gibi aslında konular gündem oluyor. Şimdi bu sevilen kişiyle de bir tatili yapma olabilir. Tatil yapıp rahatlama da olabilir. Belki böyle bir teklif gelecek veya bizden gidecek. Veya bizim kendimizin ayrıca bir dinlenip tatil yapmamız gerekebilir ama kesinlikle gerekiyor. Bu gerçek bir tatil olarak düşünmeyebilirsiniz. Kiminizin imkanı vardır, yoktur. Ya da imkanı vardır ama kısa bir zaman içerisinde yapma imkanı olmayabilir. İş, güç vesaire gibi. Dolayısıyla bu durumda dinlenme. Bakın illa hani bir yere git, atlayıp gitmenize gerek yok. Ee, ama dinlenebilirsiniz. Dinlenmeyi bir şekilde seçebilirsiniz. Kafanızı dinleyebilirsiniz. Bir de dinlendikten sonra da yapmanız gereken şey adım atmak. Güven oluşturacak. Yani biz eğer güven istiyorsak karşı taraftan belki de ilk adımı bizden görmesi gerekiyor. Anlatabildim mi? Belki bizim de bir şeyler vermemiz gerekiyor. Biraz dinlendikten sonra vermeye veya da almaya açık bir hale geleceğiz. Şu an inatçı bir durumdayız gibi sanki. Anlatabiliyor muyum? O yüzden birazcık ana konu burada dinlenmek, biraz inzivaya çekilmek, e, hareketlilikten uzak durmak. Çünkü şu an en ufak hareketlilik durumu daha da içinden çıkılmaz bir noktaya getirebilir. Bu kartın güzel yanı şu, bu uzun bir dönem kartı değil. Yani ayları, yılları gösteren, upuzun bir tatili gösteren, dinlenmeyi gösteren bir kart değil. Haftaları, en fazla haftaları gösteren bir kart. Dolayısıyla merak etmeyin, bu süreci de böyle çok çok uzayacak bir süreç olarak düşünmeyin yani. Peki eylem ne olur? Eylem dışarıdan bir eylem olur mu bize?
Nedir bu diye sorduğumuzda haberler çok güzel ve çok net. Çünkü direkt bir eylemi, hareketi, mesajlaşmayı, iletişimi gösteren en önemli kartlardan bir tanesi değnek sekizlisi. Ve yanında da zaten haber taşıyan, haber getiren, çözüm getiren bir kral var. E, Kılıç Kralı. Dolayısıyla evet, bize karşı taraftan bir adım, bir haber, iletişim geliyor mu? Geliyor. Yalnız şunu söyleyelim. Kılıç Kralı çözüm odaklıdır. Birazcık soğuk olabilir. Yani bu kral geldiğinde bu kişi kimse, her kimden bahsediyorsak hayatınızdaki, biraz size soğuk ve duygulardan uzakmış gibi gelebilir. Sebebi duygulardan uzak olması değil. Sebebi, sebebi çözüm odaklı olması. Ay çok pardon. Konuşamadım bir türlü. Birkaç kere kekeledim, pardon. Bir es verelim şöyle, sakinleşelim. Ee, sebebi çözüm odaklı bir kral olması. Bu nedenle de tabii bir tık soğukmuş gibi gelebilir. Buna dikkat, tamam mı? Amacı tamamen olayları, durumları aslında çözüme ulaştırmak ve hızlı ulaştırır bu arada. Güzel tarafı da bu. Ve iki tane hızlı kartın da yan yana geldiğini görüyoruz burada. Hem değnekler var hem de kılıç kralı var, hava grubu. İkisi de çok hızlı hareket eder. Beklediğiniz eylem ve haber neyse hemen günler, haftalar içerisinde oluverir yani. Güzel, pozitif. Peki bir de mesaj kartlarımıza bakalım. Onlar ne diyor? Diyor ki enerji hareket kazanıyor diyor. Yani pardon, e, hareketleniyor, daha fazla e, hız kazanıyor diyelim aslında burada. Dolayısıyla aslında değnek sekizlisiyle çok çok uyumlu bir kart bu. Çünkü işleri hızlandıran bir kart. Geldiği yeri hızlandıran, tempoyu artıran bir kart değnek sekizlisi. Dolayısıyla birebir aslında uyumlu. Dolayısıyla bakın bu duran, inat eden, bu ara verdiren olay her neyse bir anda hızlanacak ve çözüme ulaşacak. Bilginiz olsun. Bir de şu mesaj kartına bakalım. Ne diyor burada? Diyor ki e, yaratıcılığı tüketemezsiniz. Aksine ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok şey elde edersiniz. Yani o kadar e, daha fazlasını elde edersiniz. Yani yaratıcılık tüketebileceğiniz, sonunu getirebileceğiniz bir şey değil aslında. Bunun sonu yok. Ee, ve kullanmaya devam ettikçe aslında çoğaltabildiğiniz bir yanınız bu, yaratıcılığınız. Dolayısıyla bakın dinlendiğiniz zaman o yaratıcılığınız ortaya çıkıyor olabilir. Dinlendiğiniz zaman bir çözüme ulaştırıyor olabilirsiniz. Burada para altılısını gördüğümüzde bu arada hediye alıp vermeyi de temsil edebilir bizlere. Bilginiz olsun. Ee, şimdi tarihlerden bahsedecek olursak ne varmış? on ay, onuncu ay gibi bir tarihimiz var. dört sene, dört hafta, altı sene, sekiz gün ve Kılıç Kralı yine haftalardan sorumlu. Yani çok hızlı hareket eden bir kral. Dolayısıyla genel olarak haftaların hakim olduğu, hızın hakim olduğu bir açılım. E, işleriniz, bu duygusal hayatınızdaki sıkıntılar hızlı bir şekilde yoluna girer ama bize en önemli tavsiye şöyle bir rahatla bakalım, bir dinlen diyor. Burası önemli.
Evet, umarım bu açılım faydalı olmuştur sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, şimdi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım. Bu ilk iki kartımız bize neden duygusal hayatımızda böyle bir karmaşa hakim, neden böyle bir ım, daha karışık ortam, aslında onu gösteriyor. Gelen kartımız kupa dörtlüsüyle kılıç onlusu. Şimdi burada sanki bir bitiş yaşanmış. Bu bitişin sebebi de biz eskisi kadar istekli değiliz gibi. Şimdi bunun iki yorumu var. Birincisi, ya biz bir kısmınız için şöyle olabilir. Karşıdaki kişi zamanda bizim için çok şey ifade ediyor olabilir. Çok istiyor olabiliriz. Çok daha heyecanlı olabiliriz konuyla alakalı, kişiyle alakalı ama sanki bir tık hevesimiz kaçmış belli durumlar yüzünden ve bu hevesimiz tamamen kaçmış ve de bitmiş aslında. Ciddi, gerçek bir ilişki bitimini de gösterebilir. O hevesin tamamen bitişini de gösterebilir. Bir kısmınız içinse kendisine yeterince iste, istenilmediğini ve sevilmediğini hissediyor, düşünüyor ve bu nedenden dolayı bitmiş veya da o bitiş enerjileri hakim olabilir. Yani iki uç var burada. Ya sizin isteğiniz kaçmış ya da karşı tarafın isteği belki gerçekten kaçmadı ama siz öyle hissediyorsunuz. Sanki eskiden daha fazla ilgiliydi benimle, daha heyecanlanıyordu, daha çok beğen- beğendiğini hissediyordum, düşünüyordum, daha çok arayıp soruyordu gibi düşüncelere sahip olabilir bir kısmınızda. Peki tavsiyeler neler bize? Tavsiyeler kısmında gelen kartımız tılsım onlusuyla değnek prensi. Şimdi değnek prensini gördüğümüzde akla ne geliyor? Koç, Aslan ve Yay burcu bir kimseyi temsil edebilir ama burada hareket, eylem ee, bizden çıkabilir. Bize tavsiye edilebilir. Çünkü bize beklemekten ziyade, yani bize şunu söylüyor ilk başta. Ne istediğini tam olarak bilip, çünkü tılsım onlusunda şu var. Ben sağlam bir zemin üzerine basıyorum tılsım onlusunda. Çok sağlam ama yani. Bir de bunu gördüğümüzde daha çok geçmişi tercih etmek, bil, bilineni bildiğimizi tercih etmek e, var. Yani yeni bir şeyi tecrübe etmektense olan bir şeyi sağlamlaştırmak var aslında. Güveni sağlamlaştırmak var. Burada güvenimizi sağlamlaştırıp biz ne istiyoruz? Ee, kendimize güveniyor muyuz bu konuda, bu ilişki konusunda ya da inanç konusunda? İlk önce bunu sağlamlaştırıp ardından bir adım bizden çıkabilir, onu söyleyeyim. Yalnız burada çok büyük bir adım yine çıkmıyor bizden. Yani büyük büyük adımlardan bahsetmiyoruz. Küçük de olsa belki bir yeşil ışıktan bahsediyoruz. Ya da olayların çözümüyle ya da bu isteksizlik her neydiyse bunlarla alakalı küçük bir belki adım ve girişim olabilir.
Peki eylem konusunda, yani bize gelebilecek bir eylem var mı konusunda gelen kartım da kupa onlusuyla e, tılsımların kralı geldi. Şimdi tılsımların kralı geldiği için burada iki şeyden konuşuyor olacağız. Birisi bu kişi bizden yaşça büyük olabilir. İkincisi de büyük değilse dahi e, tılsım olduğu için daha bekleyen, duran bir enerjide tılsım. Ağır hareket eden bir enerjide ve tamamen eskiyi tercih eden güvenilir bir kişi olarak geliyor bize. Yani ne istediğinden emin bu kişi. Anlatabildim mi? Ne istediğini biliyor. İstediği şey de barışmak, bir kısmınız için belki hatta evlilik kupa onlusundan konuşurken aidiyet duyguları, ilişkide huzur ve tamamen olumlu şeyler, ancak bu adım, bu eylem sanki ilk başlatan, en azından küçük de olsa kıvılcımını ateşleyen sizsiniz. Daha sonra kesinlikle bir barışma ve huzur ortamı yaşanır mı? Yaşanır. Karşı tarafın sizi ne kadar istediğini ve sizden ne kadar emin olduğunu deneyimler misiniz? Deneyimlersiniz. Bunu da söyleyelim. Mesaj kartlarına bir de bakalım. Şimdi bayağı ilginç şu özellikle. Şimdi bu şu kartı bir yorumlayalım. Diyor ki gelecek hayallerindeki güzelliğe inananlara aittir. Yani biz hayallerimize, hayallerimizin ne kadar güzel olduğuna ve o içindeki hayallerimizin içindeki güzelliğe ne kadar gönülden inanırsak aslında gelecek, o gelecek de bize şu anda ait oluyor zaten, daha yaşamadan, daha o güne gelmeden ait oluyor. Anlatabiliyor muyum? Daha çok şimdiden almış oluyoruz aslında. Her şey aslında inançla başlıyor, kuvvetli bir şekilde inanmakla başlıyor ve güzelliği görebilmekle başlıyor gelecekteki hayallerde. Kaotik durumlar, işte ya şöyle olursa, aldatılırsam, terk edilirsem, kötü şeyler olursa gibi negatif düşünceler değil de hayallerimizdeki güzel şeylere odaklanıp inanıp istemekle alakalı aslında. Şimdi ikinci mesaj kartıma bakalım ne diyor? Ee, dünyaya gerçek seni göster, kovada dolunay. Hadi bakalım. Şimdi burada e, belki de bu istenmeme korkumuz ya da işte karşı tarafı istemememiz, kıymetini yitirmesi, her neyse bununla bağlantılıdır değildir ama bakın karakterleriniz, bu iki ilişkideki iki kişinin karakterleri birbirinden çok farklı olabilir. Hatta sizin kovada olduğu için, kovadan bahsettiğimiz için toplum normlarının ötesinde düşünceleriniz e, olabilir. Ve kendinizi e, ifade ederken de farklı yolları seçiyor da olabilirsiniz. Farklı konulardan konuşmak, farklı şeyleri yaşamak istiyor olabilirsiniz ama korkuyor olabilirsiniz. Yani ayıplanmaktan, sevilmemekten, istenmemekten korkuyor olabilirsiniz. Farklı, yani farklılığınızı, farklı taraflarınızı göstermekten çekiniyor olabilirsiniz. Ve göstermedikçe de, göstermemeyi seçtikçe de bu sefer kendinizi yaşayamama duygusunu hissediyor olabilirsiniz. Yani kendiniz değilsiniz, kendinizi yaşayamıyor ve de yaşatamıyorsunuz.
Dolayısıyla da burada dünyaya korkmadan hem çevrenize hem de o kişiye korkmadan aslında gerçek sizi göstermek gerektiği mesajı yatıyor. <laughs> Yatıyor da değil, apaçık söyleniyor aslında yani. Ee, bu eleştiriye açık bir konu da değil. Yani kendinizi yaşayamayacaksınız ve sunduğunuz kişi sevilecekse zaten siz sevilmiş olmuyorsunuz. Ve dünyada şöyle düşünün, siz çok zıt kutuplar olabilirsiniz. Yalnız genelde uzun ilişkilerde, uzun yollarda hep bu zıt kutupların birbirin, birbirini bulduğunu görüyoruz. Çok birbirinden alakasız insanların upuzun yollar yürüdüğünü görüyoruz birlikte seneler boyunca. Çünkü dengeleme böyle oluyor. Dolayısıyla belki o farklı yönlerinizi tanırsa size çok daha fazla bağlanıp çok daha fazla sevecek. Tabii konuştuğumuz konu gerçekse. Bu konuda rezone olabildiniz mi bilmiyorum tabii. Bunun yanı sıra da e, bu farklılıkların da farklı yönlerimizin de aşıldığı bir döneme de giriyor olabiliriz. Çünkü dolunay var burada. Yani iki çiftin arasındaki farklılıkların aşıldığı ve böyle bir bütün olun, olunma dönemine de yaklaşmış bulunuyoruz. Çünkü sizde gelen tılsım onlusu, onda gelen kupa onlusu aslında. Yani sizin istediğiniz garanti, sizin istediğiniz daha böyle gözle görülecek şeyleri istiyorsunuz aslında. O da daha böyle huzur, sevgi, sevgiyi hissetme, daha farklı gibi istekleriniz. Ama işte bu da bir dengeyi yaratıyor. Çünkü onun size vereceği şey bu, sizin de ona vereceğiniz daha gerçek bir dünya. Dolayısıyla işte bu da bir bütünü oluşturacak. O farklılıklarınızdan korkmayın. Bunlar sizi aslında dengeleyecek ve bütün yapacak unsurlar, ayrıntılar. Bir de tarihlere göz atalım. Kupa dörtlümüz var. Nisan ayı ve dört aylık bir zaman temsilcisi. on haftalık zaman temsilcimiz var burada. on sene, on ay, onuncu ay temsilcilerimiz var. Umarım bu açılım sizlere yardımcı olmuştur. Bu arada sesim veya konuşmamda farklılık varsa hava çok sıcak ve normalde iki saniyede bir su içmem lazım, öyle söyleyeyim ama bu da mümkün değil videoda tabii. Ee, farklılık o yüzden olabilir, bilginiz olsun çünkü aşırı <laughs> sıcak yani. Umarım rahatsız edici bir hal almamıştır sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.